Bilge bir ağdaçı. Kendisi lisanslı üç bant bilardocu, bestseller yazar, moda öncüsü, hocaların hocası eşofmanlı Şevket Hoca geliyor.
Çok iyi ya. Lan üç bin kişi aynı anda alkışladı. Becere... Ya bırak bırak bırak. Bırak. Sayı saymayı da bilmiyorsun tabii. Evet hadi bakalım sor.
Hocam, mührümüzü seçtiğimiz adayın alnına basarsak oyumuz geçerli olur mu?
Fantastic.
Ah Tibet ah. Alnına çakarsak mührü adayın.
Geçerli olur mu?
Çok güzel. Şimdi Mehtap kızım, güzel kızım bir yüksek yere çık, elinde mühür.
Ha.
Aday da şöyle aşağıda bir yerde olsun. Öyle adamın alnının çatını isabet ettir, oraya mührü çak. İyice vur ki mührün izi çıksın.
Tamam hocam, aklıma kazıdım.
Çok güzel, biz de seni inşallah yerden kazırız kızım.
İnşallah hocam.
Kendimi yemeğe verdim.
Delicious.
Varlığımda Ebru Şallıydın çünkü İbo.
Sağ olun hocam. Hocam benim sorum Yüksek Seçim Kurulu'yla alakalı.
Lan aferin lan İbo. Aferin İbo, aferin İbo. Vallahi ben şaşırtmaya devam ediyorum. Aferin oğlum. Bu aralar çok sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Ne öğrenmek istiyorsun Yüksek Seçim Kurulu'yla ilgili?
Yüksek Seçim Kurulu kaç metre yüksekliğindedir?
Ah, bütün Türkiye nefesini tuttu, cevabı bekliyor.
Sal nefesini Türkiye. Rahat ol. Siz de sal, salmayın, siz salmayın. Tut, tut, tut. Tutabildiğin kadar tut, ben toplu halde göndereceğim sizi. Ya sal nefesini, sal.
Siniz hocam.
What a lovely.
I love you too.
Ah, thank you.
Beğenerek.
İzliyoruz hocam.
Ne yapıyorsun?
Beğenerek izliyoruz.
Nerede izliyorsun oğlum? Tibet'teydim diyorum iki yıldır. Ne izliyorsun acaba?
Çip takmıştım demiştim ya hocam. Oradan izliyordum anlık.
Çok güzel. Çok güzel.
Yokluğunuzda posterinizle evlendim hocam.
Oğlum manyak mısın lan? Nikahda Pikachu mu kıydın? Zevzekliği bırak artık Fikri. Sorun varsa sor oğlum ya.
Hocam, bende erken seçim problemi var.
Tipe bak ya. Bunun kalıbını al. Mallığın anıtı değil. Bir yere dik. Mustafa! Mustafa oğlum sana. Bak daha gidip bavul yerleştireceğim. Hadi sor. Ay çok güzel. Karar verdiniz çok güzel. Hadi bakalım.
Ana muhalefetin anneler günü kutlanır mı?
Ya oğlum. Saçma sapan sorular sorma. Adam gibi bir şey sor Allah aşkına ya.
Anayasanın on beşinci maddesinin üçüncü fıkrası komik midir?
Ama şimdi bunlar daha önceden hazırlanmış salak sorular ya. Valla benim şahsıma hakaret yani bu. Şimdi bak ben gidip bavul yerleştireceğim. Beni uğraşma. Konuyu ben vereyim, soruyu sen sor.
Tamam, tamam.
Misal oy. Oyla ilgili bir soru. Oy.
Oy oy Eminem, nedir bu güzellikler?
Lan bir siktir git ya. Bu kadar insan işte benim ağzım yeter ya. Ama çocuklar biz bunu anlattık ya.
Hocam aniden bağırınca yine erken seçim oldu.
Sen nasıl anladın bunu? Öyle şeyler oluyor. Bu arkadaşların fizik şeylerine dalga geçilmez. Oğlum ama anlattık bak biz bunlara. Biz bunlar şeyle e, o minnoş gel küçük minnoş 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 biz bunu anlattık minnoşun küçük şeylerin biz bunları inmiş kule benim izin istiyor. O o kahve sütlü kahve içerim. O şeyleri anlattık biz bunları cik cik kuşlar flamenko dansçılarını anlattık ama ya. Ve biz bunları arın balın peteğin ballarından anlattık. Arın balın peteğin balları arayın kapınıza gelsin. Kapıda teslim. Bu fırsatı kaçırmayın.
Kaçırmayız hocam. Arkadaşlar biz de alalım.
Kaçırmaz.
Hocam biz de bol alırız.
Parasını toplayıp o alın.
Ver paraları ver arkadaşlar.
Al. Torunum ver parayı. Aferin hadi bakalım.
Evet. Kızılırmak.
Ah.
Bana gidelim diyordun.
Gidelim ama önce benim halletmem gereken bir takım işlerim var. Çocuklar benim adresimi biliyor, onlar sizi götürsünler, ben de gelirim.
Tamam. Evet çocuklar, kim götürüyor beni?
Oh.
Ben götürürüm hocam.
Ah.
Eyvah.
Sizi götürmek benim için şereftir.
Eyvah, kendi silahımla vuruldum. Ben zahmet etmeyin çocuklar, ben kendim şey yaparım. Yok yok vallahi.
Yok yok, ben kaldırırım.
Hayır kaldırma, yanlış yapma. Hayır hayır, ben götürürüm.
Kaldır.
Hayır hayır.
Hocam sizi götürmeden önce izleyicilerimize son olarak ne söylemek istersiniz?
E, işte gördüğümüz gibi oğlum yapma. İşte gördüğümüz gibi biz bunlara kuvvet verdik. Kuvvet geldi, bizi vurdu. Siyaset de aynı bu bal gibi. Arın balın peteğin balları kuvvet verir, o kuvvet size geri dönüverir.
Biriktirmişler, sus kız duyacaklar.
Aman duyuyoruz kız, kulağımız çok keskin. Günde üç kilo un yiyoruz, un. Ya anne, insanlara yanlış bilgi verme. Un kulağa iyi gelmiyor. Un kesinlikle kulağa iyi gelmiyor. Pirinç iyi geliyor, pirinç. Kardeşim, yoksa kol böreği mi iyi geliyordu? Ne bileyim, bir şey geliyor da. Bir şey geliyor ama bilmiyorum, kesin yiyoruz. Her şeyi yeriz biz, ne olacak ki? Kız, ne?